Iveco'nun testinde de böyle bir force'umuz var. Yürümüyoruz oraya. Bir tane jip var burada. O jiple test sürüşüne gidiyoruz. Normalde ben bu aralarda defalarca mekik dokudum. O zaman hadi gidelim. Hi sir, good morning.
Hello.
Dostlarım merhaba, ben Oğuzhan. DüşYola YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Iveco'nun araçlarını karavana dönüştürmek isteyen çok fazla arkadaşım, eşim, dostum var. Kendilerine hep söyledim. Dedim ki zamanı gelecek, sırası gelecek. Zamanı sırası şu anda geldi. Iveco Türkiye ile iletişime geçtiğimde benim burada olmamın onlara herhangi bir katkı sağlamayacağını düşündüler. Bu sektörün dışında daha çok üst yapı firmalarıyla iş yapmayı daha rentable, daha kolay buluyorlar. Burada olduğumdan ve buraya geldiğimden kendilerinin haberi var. Şimdi burada şöyle çok güzel bir şey yapıldı. Biraz motor sesinden kaçmak için bu tarafa doğru geliyorum. Şimdi dostlar, uçak da var gerçi de. Şimdi dostlar, bu Iveco araçta karavan hissini, karavan ağırlığını yaşayabilmek için çok akıllıca bir şey yapmışlar. Arabanın bagajında beş yüz kilo yük var. İçine iki tane de kerli ferli adam bindi. Ben doksan kiloyum. Yanımdaki beyefendi de o şekilde o ağırlıklarda. Bakalım neler yapacağız. En çok merak ettiğim şey şuydu. Hi-Matic şanzıman ne yapıyor? Çünkü benim kimseye, kimseden bunu emanet alıp kullanma etme imkanım yok. Diğer taraftan karavan olan araçlarda çok uzun süreler sürüş yaptığın ve zaman zaman şehir içi trafiğine girdiğin için belli bir yaş grubu üzerindeki insanlar da satın aldığı için otomatik şanzıman olmazsa olmaz gibi. Evet, şimdi aracın bir etrafında tur atacağım size. Bagajdaki ağırlığı göstereceğim. Ondan sonra teste geçeceğiz. Yalnız DüşYola YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı ve aşağıya dilediğiniz yorumu yapmayı lütfen unutmayın. Dünyanın neresinde Türkiye'ye ithal edilmeyen, gelmeyen ne varsa göstermeye çalışacağım. Elimden geleni yapacağım, söz veriyorum. Hadi şimdi araca bakalım. Vanco Four Seasons iki lastikleri var. Yük sınıfı Iveco'nun. Türkiye'de hiç görmediğim alüminyum jantları var. otuz beş demek üç buçuk tona kadar iki yüz on beygir Hi-Matic şanzıman. Araç biraz sonra içine geçince bakacağız. Çok agresif görünüyor. Ben severdim yani. Türkiye'deyken de daha fazla severdim. Krom ızgara var. Yine Türkiye'de hiç görmedim. Tabii aksesuar olarak bulunabilir. Onun dışında tahmin ediyorum on üç metreküp araç. Arka tarafında görüyorsun havalı süspansiyonlar var. Havalı süspansiyonun körükleri var. Bence bu araç bize çok iyi hissettirecek yolda. Aracın dış tarafında da işte iş yapan küçük işletmelere sattıkları için böyle bir giydirme var. New, New Daily Change Your Business Perspective. Evet. Yeni Daily iş perspektifinizi, işe bakışınızı değiştirin diyor. Hakikaten bu tam görev adamı. Dediğim gibi onun dışında arka tarafında çeki demiri var ve en önemli kısmı da şu. Gelir gelmez sağ olsun ilk onu gösterdi. Aracın arka tarafında biz karavan hissi yaşayabilelim diye beş yüz kilo yük var arkadaşlar.
beş yüz kiloluk devasa bir yük var. Şimdi kapatıp teste geçelim. Şimdi şöyle bir aracın iç donanımlarını göstereceğim önce, ne var ne yok diye. Aracın içi bayağı şıkırtılı. Neden dersen işte yolcu hava yastığı var. Ee, bilgi ekranının etrafında krom çerçeveler var. Hi-Matic şanzıman olduğunu söyledim. Dijital klima var. Biraz sonra çalıştırınca göreceğiz. Deri direksiyon var. Normal Fiat'tan bizim evde de olan bildiğin anahtarla çalışıyor. Start stop yok. Onun dışında elektrikli park freni var. Göstergeler yine çok bildiğin, çok aşina olduğun göstergeler. Bunda webasto koymuşlar. Webasto'nun kontrol ünitesi var. Onun dışında başka bir şey yok. Arka tarafta bir eşli koltuk var ama tabii panelvan olan durumda buralarda senin mobilyaların olacak edecek. Bakalım iki yüz on beygir bir tura çıkalım. Ne oluyor ne bitiyor yaşayacağız, göreceğiz arkadaşlar. Lastik basıncında bir şey var. Şerit takibi bu arada buradan açıp kapatabiliyorsun. İşte hız limitörleri. Direksiyonda bayağı cafcaflı yani. Olması gereken bir sürü şey var. Fazla fazla. Ayna ısıtma. Bu kargo bölümü için aydınlatma.
A C C, adaptive cruise control.
Evet, adaptif cruise control var.
One, two or three distance.
bir, iki, üç diye mesafeler ayarlıyor. Uzun basınca yok. Evet, uzun basınca kapatıyor.
Now we have two,
Okey. Cruise kontrolle beraber çalışıyor mesafe.
uh, three more distance.
Evet. Ne kadar mesafe bırakacağını söylüyorsun.
Yeah, no distance, yeah, no distance.
Yani sen dalarsan İnşallah bayağı eğleneceğiz yani. Aynanın yukarısında bir zortlama var. Tıkırt diye ya kırılmış ya birisi çarpmış ona. Bir daha bakayım, aynayı daha yukarı alabilir. Evet, aynen abi. Aynayı, aynayı bir yere kadar yukarı alıyorsun, ondan sonra cırlıyor. Şimdi üzerindeki çok merak ediyordum dedim. Hakikaten madem öyle sakin sakin gösterelim ne oluyor ne bitiyor diye şanzımanda. Parka alıyorsun. Parktan çıkartıyorsun. Drive'da. Yine tekrar boşa aldın. İleri aldın, geride. O zaman arka park sensörü geliyor ediyor. Boşa aldın yine. Power'la Eco'yu da drive'deyken alabiliyorsun.
Eco, it's, it's we have low R P M and power, it's sport.
And
We can test it.
I, I can test it later.
Normally we start with eco mode.
Evet, genelde Eco modda çalışıyoruz diyor. Park frenini kapattık.
Yeah, it's automatic.
Zaten fren doldu. Onun dışında da işte drive'deyiz. From left.
Yes.
Sol taraftan küçük küçük yürüyoruz.
Sorry.
Abimde de reis var bu arada. otuz üç on. You can talk, you can talk, don't worry.
Yeah, hello.
Problemimiz yokmuş. Artık gidelim. Emniyet kemerlerimizi taktık. Solda küçük küçük uzuyoruz. Şimdi hazır, Bismillahirrahmanirrahim dedik, başladık. iki yüz on beygir. Önce Eco modda başlıyoruz diyor. Are we going to the highway?
Yes.
Oh be, dünya varmış ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ya harika ya. Gerçekten.
Yok, çok güzel. Direksiyonun bir kere hiç ses yok bu arada. Arkada havalı süspansiyon olduğu için salınımları falan da çok iyi. Vites geçişleri çok iyi. Kütür kütür geçiyor böyle. Çat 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 atıyor, inanamazsın. Kartak kartak diye kütür kütür atıyor vitesleri. Oturuş pozisyonu olarak biraz öndeyim gibi geliyor ama şöyle bir ayarı yolu bulamadım. Yükseklik ayarı nereden tabi yapılıyor bilmiyorum da. Herhalde bu tarafta koltuk ısıtma vardı. Çok hafif geride oturuyor olabilirim. Koltuk bu arada şey, e, kamyonlarda olan bu söyleyiver havalı koltuklar var ya, aynı onlar gibi ben hareket ederken zangır zangır sallanıyor. Şeyin de direksiyonun arka tarafında da birer düğmeler var ama onların tabi ne işe yaradığını anlayamadım.
Now we have to turn left, please.
Hiç ses yok arabada. Hem tabi yeni olmasıyla alakalı. Kaç bin kilometredeyiz? bin sekiz yüz on dokuz kilometredeyiz. Evet ama sağa bakmam lazım.
The right side is free.
Sağ serbest dedi. Yürüyoruz küçük küçük. Vites değişimleri çok güzelmiş Hi-Matic şanzımanın yani. Ben bu kadar beklemiyordum. En son e, vites değiştirmeye yakın da böyle bir mırıltı geliyor motordan. İnanamazsın yani hakikaten. Hafif bir trafiğimiz var burada. Ondan sonra herhalde otoban sürüşü yapacağız artık. Bilmiyorum, yolu gösterecek, söyleyecek. Şu koltuğun baş, ha, bel desteği var bu arada. Koltukta bel desteği hareket ediyor. Şöyle biraz biraz bir yerimi buldum. Ya çok güzel araba. Gerçekten çok güzel hakikaten. Bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten Türkiye'de bu donanımla olsa alınır yani. Deri direksiyonlar, şunlar bunlar. Şimdi biraz sonra eğer otobana çıkarsak bir de power modu alırız. Nasıl gidiyor, ne yapıyor diye. Ya iki yüz on beygir böyle bir araç için güzel yani. Gerçekten çok güzel. Çok ısrar ettim Türkiye'de ya. O kadar insana mail attım. Burada sana da görev düşüyor. Çünkü markalarla iletişime girdiğin zaman gayri ihtiyari hani hem senin yaptığın işe bakıyorlar tamam ama işte takipçi sayılarına, izlenmelere bakıyor. Yani bu işin doğasında böyle bir şey var. O yüzden biraz daha desteğe ihtiyacım var. Yani buraları hızlı geçeceğiz tabii de. Şimdi navigasyonu açtı. Çok iyi gidiyor. Bir şey söyleyeyim mi? Ve vites geçişleri pürüzsüz. Pürüzsüz yani. Şimdi power aldım. At gibi koşuyorsun. At. İnanamazsın yani. Öyle bir güç geliyor ki arkadan. Hadi gidelim diye.
Çok güzelsin. Gerçekten çok güzelsin. Karavan hikayesini simüle ediyor. Neden dersen arka tarafta işte yük var. Çünkü normalde bir üç buçuk ton, üç buçuk ton limitinde bir semi entegre aldığında işte bu motorla gelecek. Bir kere yükseklik gerçekten çok iyi. Ön cam çok güzel. Bir tek koltukta ben bir muhtemelen kendi ayarımı bulamadım. Herhalde onunla ilgili bir durum var. Ee, şeyi dar. Koltuğun profili çok fazla dar. Ve şey yapamıyorum yani şöyle tam baldırlara falan denk gelemedi. Normalde kendimi bayağı geri atıyorum. Geri atınca geride kalıyorum. Bir de direksiyona bakayım ne oluyor ne bitiyor diye. Direksiyonda yükseklik derinlik var. Şöyle bir çıt kendime çektim. Biraz daha iyi oldu. Yok, şu baldır desteklerini sevmedim abi. Yani işte benim bacak boyum da uzun ama dik oturmama rağmen right.
No, go straight on.
Ee, diz kapağımın arka tarafında yani bir on on iki santim boşluk var. Her şey çok güzel. Bir tek bu koltuğun bir koltuk yani havada gibisin, öyle söyleyeyim sana.
You have to turn on this line, please. On this line, it's okay. On this line.
Şimdi şöyle kısa bir otobana gireceğiz. Kısa bir otoyol sürüşü yapacağız. Dediğim gibi bir tek canımı sıkan şey şu anda o diz kapağımın arka tarafından tam bacağımı kavrayamaması koltuğun. Onun dışında araç kusursuz, gerçekten kusursuz. Yine bir power alalım bir. E, first right or straight ahead?
All right. It's the right side. You have to follow right, right and left.
Right again.
Yes.
Böyle şakalaşırken iki yüz on beygir hemen yüz, yüz onlar, üç buçuk ton arabadan bahsediyorsun yani. Biraz beni şeride sokmaya çalışıyor. Onu hissettim. Ee, sinyal vermeden sağa girince beni direksiyonu sola doğru çevirdi. İşte o yüzden genelde bindiğim testlerde bu tip tedirginlikleri yaşamamak adına hep istiyorum ki işte şerit takip sistemi kapalı olsun. Sinyal vermeden girince benim uyuduğumu zannedip direksiyonu sağa doğru çevirdi. Şöyle göstereyim şerit takip sisteminin açık olduğunu. Şerit takip sistemi açık. Biraz tabii lastik basıncı ile ilgili şeyler var. Hazır kırmızı ışıktayız diye biraz etrafı göstereyim. İşte haritamız var. Ee, belli belirsiz bir radyo sesimiz geliyordu. İnşallah telife melife takılmamışızdır. Kapı kilitlerimiz. Traction control.
Yes.
Ee, City for the steering. Direksiyon hafifliği o zaman da ama bu City olmayan halinde de çok iyiydi. Gökçe'nin arabasında da var bu Fiat Bravo'da. Bu da eğimde e, hızı sabitlemek için kullanılan durum.
Şuradan bir sinyal sesi geliyor. Tak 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 tak, inanamazsın yani. Bu arada üzerinde olduğumuz yolda Düsseldorf'a giden otoyol. Çok iyi gidiyorsunuz, bir şey söyleyeyim mi? Dediğim gibi şu koltuk işini bir çözerseniz beni arayın. Karavan firmaları da neticede kendileri doğru düzgün koltuklar koyuyorlar. Vallahi şu araca Türkiye'de sahip olmayı o kadar çok isterim ki. Left.
Yeah, on right side, please.
Harika. Tam görev adamısın dostum. Tam görev adamısın. Tam. Tam görev adamısın. Bir şey
Now we have to turn right, please.
anlattıkları kadar varmış. altmış beş kilometreler, iki bin devir. Vites geçişleri üç buçuk tonluk araba için pürüzsüz diyebilirim. Beni çok mutlu etti yani. Hakikaten bununla e, uğraştığım kadar varmış. Çünkü buna da dün işte randevu bıraktık. Ondan sonra saat on bir buçukta gel dediler. Test yapacak olan insanları tabii taşımaları o anlamda çok şık. Çünkü diğer firmalar hep yürütüyor ediyor neyse. Akşam saat dörtte Fiat var. Fiat'ın dokuz ileri otomatik Z F şanzımanını kullanacağım. O tabii dokuz metreküp araca. Ya sana şöyle söyleyeyim. Çok sportif ya gerçekten. Biraz dolduruyorsun hemen ben buradayım diyor ve geliyor. İnanamazsın yani. Acayipsin, gerçekten acayipsin. Left or straight ahead?
Left, please.
Korna falan yok sakın. Kafanıza sopayı yersiniz.
Now you are manual, okay?
Okey. Çünkü şey oldu. Vites değiştirmedi. Biraz yüklendikten sonra ben araç rahatlasın diye bir üst vitesi aldım normal vitesten. Beni bir yolluyor musun? Sağ ol paşam. Teşekkür ederim sana. Motor sesi makul ve böyle tok kütür kütür geliyor. Bunlar Fiat'la beraber ortak geliştirdikleri motorlar, F P T diye. Bunu tabi panelvan olarak karavan fuarda görmedim ama son günüm ya senin için bakacağım. Iveco Daily'nin panelvan olarak dönüştürülen firma var mı bakacağım. Ama hiç görmedim. Gözüme çarpsa senin için çekerdim. Şimdi otuz kilometre ile öndeki aracı takip ediyor. Eğer hızı arttır dersem de arttırıyor. Mesafeyi ayarlıyor. Hiç gaza dokunmuyorum. Kendi kendisine gidiyor şu anda. Mesafe sabit. Ne gaza dokunuyorum ne frene. Öndeki aracı görüp ona göre hızını ayarlıyor. Bir yapışırsak da etiket oluruz yalnız, öyle söyleyeyim. Otobüsün arkasından kazırlar bizi. Left.
No break, no, no, no.
Frene basma diyor. İyi basmadım, hadi bakalım. Ha evet, şimdi kendi kendisi ön taraftaki araca göre frenledi. Düzgün çalışıyor. Öndeki araç bizi çekiyor şu anda, öyle düşün yani. Gazı falan kendi kendisine veriyor. Ben hiç dokunmuyorum.
Behind him. Follow him.
Hiç gaza dokunmuyorum. Ama tabii öndekinin şoförlüğüne de bağlısın yani. Adam adamı Azrail kovalıyorsa peşinden nereye gidiyorsa gidersin. O yüzden çok dikkatli olman lazım bunu yaparken. Gaza, frene hiçbir şeye dokunmuyorum şu anda. Sadece gidiyorum. Yani kendi yanımdaki beyefendi özellikle rica ettiği için bu şekilde yapıyorum. Şimdi kamerayı verdim artık. Artık şey bende. Mesafeyi de kapattım bu arada. Onu da şuradan uzun basınca kapanıyor. Reset sol tarafta. Left.
Left.
Vallahi çok güzel şeyler denedim ya gerçekten. Şimdi tabii hani otomobil işi yapan adamlar için bunlar çok standart şeyler. Çünkü çok farklı, çok iyi arabalar kullanıyorlar.
Now we have to turn right.
Ama benim için mesela şeride beni sokması benim için ilk bir deneyimdi. Onun dışında öndeki aracı takip etme, takip mesafe sensörü. Mercedes'te falan hani aracın kendi frenlediği durumlara, benim aşırı takip ettiğim durumlarda frenlemesine maruz kalmıştım Mercedes'te. Ama üç buçuk tonluk bir arabada bunları beklemiyorsun. Evet, ticari araçta bu kadar konfor beklemiyorsun yani. Bir tek eleştirim işte köy sandalyesi gibi koltuk onun dışında. O da sadece bacak desteği. Yoksa arka tarafı zaten havalı süspansiyon var. Koltukta da havalı süspansiyon var. Pamuk gibi geçiyorsun. Salınımları çok iyi, gidişi çok iyi, motor çok iyi. Motor çok çok iyi yani, öyle söyleyeyim. iki yüz on beygir. Müthiş. dört silindir üç litre dizel. Hakikaten çok güzelmiş ya. Vallahi alsam eve götürsem beni heyecanlandırıyorsun. Gerçekten bayıldım. Hakikaten uğraştığımız kadar varmış. Adamların arabasına da çarpmayalım da. Turlar falan çok iyi ya. Şimdi geri görüş kameramıza bir baka baka şöyle park edelim. Evet, güzel.
See it. Okay, now only push P. Yes.
Dostlar, Iveco çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Hakikaten en güzel testlerden birisiydi. Yani böyle kemikli. Şimdi bazı arkadaşlar yazıyordu yorumlarda. Ben bu kadar tahmin etmiyordum. Ya işte Iveco tam görev adamı, tam iş adamı. Hakikaten öyleymiş ve böyle bir durum içerisine girdiğin zaman, yani böyle bir karavan yapmak istediğinde hakikaten çok keyif verecek, çok başarılı olabilecek bir araç. Özellikle Hi-Matic şanzımanı beğendim. Power modu çok güzel değişiyor. Yani başka bir haritalamaya geçiyor şanzımanla ve motorla. Motor zaten iki yüz on beygir. Ya hadi gidelim diyor. Hmm, çok güzeldi ya gerçekten. Samimiyetle söylüyorum. Her şeye iyi diyorsun diyeceksin belki ama bundan çok etkilendim yani. Bir tek dediğim gibi şu koltuğu çok eleştirdim. Onda da hani haksız değilim bak.
Burada bitiyor. Şurası boş. O yüzden çok iletişim kuramadım. Koltuk ısıtma sistemi var. İşte bel desteği var. Zaten koltuklar çok önemli değil yani. Karavan olayına girdiğin zaman her firmanın işte kendi karakterinde olan bir takım koltuklar var. Onlarla beraber aracı satın alıyorsun. Ama hem buradaki karşılama, yani tamam gösterge panelleri basit ama gösterge panelinin, bu bayağı dolu bir arabaydı. Gösterge panelinin içinde şimdi bir tıklayayım, bir sürü şey var yani baksana. Her türlü bilgiyi, yani şey demiyorum, teknik olan kısımları işte yağ, hava bilmem ne onları demiyorum. Bir sürü şey söylüyor sana. Yağ sıcaklığı, lastik, şu şerit takip hikayeleri çok iyiydi. Cruise kontrolü sıfırlıyorsun, ediyorsun. Eco hikayeleri, power hikayeleri çok iyiydi. Aracı ilk başta başlatırken Eco'da başlatmanız gerekiyor dedi. Eco'da başlattık, power'ı aldık. Bisiklet gibi de bindik bunu. Gayet hoşumuza gitti. Hayat akıyor. İşte geldik, işte gidiyoruz. Geçen hafta çarşamba günü buraya geldim. Bugün cumartesi, yarın son günüm, pazartesi günü Türkiye'deyim. Teste açılan araçların hepsini test etme imkanı yakaladım sayenizde. Bu tip videolar devam edecek. Sizden ricam videoyu paylaşın, kanala abone olun ve yeni gelecek olan videolardan haberdar olmak için lütfen bildirimleri açın. Belki gelecek sene Iveco ile başka bir işbirliğiyle başka bir şekilde nasip belki burada oluruz. Belki Stuttgart'ta bir şeyler yaparız. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Thank you sir.